Sinem ayaklarını hala hissedebiliyorsun değil mi?
Evet.
Güzel.
Çok kanaması var. Doğumdan sonra normal olabilir ama omurilik ameliyatı olacaksa kontrol etmeliyiz.
Hem de hızlıca.
Uterus atonisi olabilir.
Hızlı hareket ettirirsek felç geçirme tehlikesi var. Ama ağır davranırsak da kanamadan kaybedebiliriz. Ha.
Tamamdır Oğuz Hocam. Bundan sonrası bizde.
Alabilir miyim?
Neden alıyorsunuz? Nereye götüreceksiniz bebeğimi?
Yok merak etme. Sen ameliyattan çıkıncaya kadar onu senin için temizleyip hazırlayacaklar. Bir yere gitti yok. Ver bakalım. İyi bakın ufaklığa.
Size de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Alp, benim de ameliyat için temizlenip hazırlanmam gerek. Tamam hocam.
Bana da kayıt günü için bu kadarcık aksiyon <laughs> yeter. Ben de gidiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Görevimiz. Görüşürüz.
Hadi çocuklar.